Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapay zekayla ilgili bir nasıl dikey veya yatay videolar hazırlayacağımızı göstereceğim. Otomatikman bu arkadaşlar Filmora diye bir program çıkarmış. Bu Filmora bize bu yapay zekayı videoya döküyor. Yani biz promptu veriyoruz, teksti bize videoyu verecek. Bakalım nasıl oluyor? Hep beraber de görmüş olacağız. Açıklamalar kısmına linki paylaşırım. Oradan da indirebilirsiniz. Buraya girdikten sonra sadece download deyip bilgisayarımıza iniyor. Programı bilgisayarımıza yüklüyoruz. Direkt bu CapCut'a benzeyen görüntüyü gördünüz. Aynı bu şekilde açılıyor. Sadece burada yapman gereken e-mailine direkt bunu aktif etmen. Yani e-mailine account login yapman. O kadar. Başka hiçbir gerekçesi yok. Burada New Projects demiyoruz. Text to video diyorum. Bakın tıkladım. Şimdi burada ise promptum hazır. Kopyaladım promptumu. Şöyle yazdım. Bu böyle kalsın. Şimdi burada İngilizcemiz var. Lunch, Türkçe. Evet, Türkçemiz de varmış. Bunu size bırakıyorum. Ben İngilizce olarak devam ediyorum. Jenny de seslendirsin. 16'ya 9 yatay video istiyorum. Veya 9'a 16 dikey video, shorts. Ben yatay videodan yana şansımı kullanıyorum. Text to video diyorum. Bakalım bana nasıl bir video çıkaracak meydana. O bayağı da hızlı gidiyor şu anda. Ben biraz durdurayım. Hem videonun akışına da... Aa, tamam, devam ediyormuş ya, durdurmayayım. Güzel. Bu arada hemen dipnot sizlere bir şeyden bahsedeyim hemen. Dijital Akademi'yi kurdum. Bu dijital akademide sizlere neler bekliyor? İnternet sitesini tekrardan açıklamalar kısmına koyarım. A'dan Z'ye YouTube kanal geliştirme PDF, direkt YouTube kanal açma rehberi, 18 derslik video, Instagram'ı büyümek ve para kazanmak için PDF, Midjourney nasıl kullanılır ücretsiz. Ayrıyetten şuradan da kurslarıma gireyim. Yapay zeka, ChatGPT promptları hazır taslaklarda ücretsiz. Bunları ikisini ücretsiz bir şekilde PDF dosyası olarak indirebiliyorsunuz bilgisayarınıza. 100-110 sayfalık yaklaşık iki PDF'te nasıl yapılacağını ve nasıl kullanılacağını hepsini ayrıntılarıyla açıkladım. Yapman gereken sadece şuradaki figüre, yani ikona tıklayıp şuradaki üye ola tıkladıktan sonra direkt bunlara üye olduktan sonra kurslara girip bu ücretsizleri veya ücretlerden de istediğini satın alabiliyorsunuz. Muhakkak ki inceleyin siteyi. Aklınıza yatan, daha da siteyi geliştireceğiz. Daha da siteyi bir dünya eğitim yükleyeceğiz. Ücretli ücretsiz eğitimleri hepsini bu sitenin içinde göreceksiniz. Muhakkak ki ara ara siteyi takip etmenizi istemekteyim. Şimdi tekrardan biz konumuza geri dönelim. Ha, pardon. Hata verdi. Hatanın sebebini anladım. Şurada Generate by AI'yi tıklayacaktım. Hem de hep beraber görmüş olduk. Text topic, yani bunu yazmam lazım. Sorry, bendeki hata benden kaynaklıydı. Direkt bunu da buraya yazdım. Gördüğünüz üzere Generate text dedim. Şimdi oldu. Ben direkt buraya video textini küçücük bir harf yazıp bana bundan video yap dersem olmadı. Heh, süper. Promptumuz geldi. Tam 2000 kelime, 1800 kelimelik, 2000 sınır, 1839 kelimelik bana bir promptu yazdı. Direkt aynı şekilde bunlar devam ediyor. Text to video dedim. 20 tane de kredim kaldı. Hata verirse artık bu videoyu biraz zor yaparız <laughs> diyeyim size. Şimdi ben bunu durdurayım. Bundan sonra devam edeyim. Evet, şu anda bitti. Yaklaşık 5 dakika vesaire sürdü. Evet, buradan beğenebiliriz. Şunu bir yollayalım. Her şey hazır. Ses hazır, görüntü hazır, alt yazı dahil hazır. Yani alt yazıyı istediğimiz şekilde değiştirebiliyoruz. Bir editörde olması gereken her şey var. Ayrıyetten de yapay zekayı entegre etmişler. Büyük ihtimal çok kısa bir sürede CapCut'ta bunu uygulayacak ama ücretli olması ihtimal. CapCut'ta bunu uygularsa tadından da yenmez. Şimdi burada yapman gereken sadece
Are you ready to embark on a virtual journey to the most stunning places on Earth?
müziği bile koymuş. Yani dediğim gibi çok çok iyi. Tabii bütün altyazıları seçip komple şey yapmam lazım. Bir dakika. Yanlış hatırlamıyorsam altyazılar bunlar. Direkt hepsini seçtim. Tıkladım. Süper. Biraz daha büyüteyim. Şurada bir boşluğumuz var, değil mi? Yani buradaki boşluğu şuradan editleyip bakın yapay zeka başladı çalışmaya.
Direkt buradaki boşluğu da dahil doldurabiliyoruz veya değiştirebiliyoruz. Baktım bu altyazıya uygun bir görsel gelmedi. Direkt bu şekilde de değiştirebiliyoruz. Ne yapalım? Şunu koyalım. Save. Tamam, bitti. Şimdi bunu çıktısını alacağız. Bakalım aynı mı? I ve O yapalım. Vallahi <laughs> süper. Bütün hepsi aynı. Ne yapıyoruz? Yukarıdan export, upload to YouTube, TikTok, Vimeo vesaire var. Create video dedim. Şimdi nereye? Masa üstümüze. Yani kaybolmasın, aramayalım da hem. Burada prompt video diye bir yazdım. 25 FPS, FPS'imizi arttırabiliyoruz. Bir 60 yapalım bakalım nasıl olacak. Custom MP4. Tamam, MP4. Evet. Güzel. 109 megabaytlık bir bana veri atıyor. Tabi biz bunu pushlarsak ki ücretli, şeysiz, filigransız çıkartıyor. Ama biz mecburiyetten filigranlı çıkartıyoruz. Şimdi bunun bir ücreti ne kadar? Bir de ona bakalım. Yani buy now dedim. Hemen. Buy now'dan ne kadar bana? Çok iyi. Yani yıllığı 70 dolar. Yıllığı 50 dolar. Bir Türkçeleştireyim hemen isterseniz size. Direkt. Yıl 70 dolarlık, en popüleri buymuş. 100 artı video özelliği sınırsız, 1 GB bulut depolama, filigran olmadan dışa aktarma, gelecek sürümlerle güncel olma. 7 günlükte deneme sürümü bizleri karşılıyormuş. Yani başka 70 dolar için yaklaşık 3000 lira için yani verilir mi? Bir de neymiş? 24 saat geçerli %10'luk bir teklifimiz varmış. Verilir mi? Orasını size bırakıyorum. Videonun sonuna direkt ben bunu koyacağım. Bakalım nasıl olmuş, hem de sizler de görmüş olacaksınız. Diyelim ki vermedik. Zamandan kazanın. Ben bunlarla uğraşamam dediniz. Bu sefer zamanı satın alabilirsiniz. Bu zamanı nasıl satın alacaksınız? Ben hep söylüyorum. Yine videomda belirteyim. Bunların yaklaşık 70-80 bin adet Reels videolarımız var. Reels videoların istediğiniz içeriği bu şekilde Direkt indirebiliyorsunuz. Atıyorum İngilizce köpek videolarını sadece müziğini değiştirip veya keyfe keder yazı da ekleyebilirsiniz ChatGPT'ye yazdırıp. Bunun da render alıp direkt Shorts videosu olarak atabilirsiniz. Bu da bir seçenek sizlere. Ne yapıyorsunuz? Zamanı satın alıyorsunuz. Hiç uğraşmaya da gerek kalmıyor. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Are you ready to embark on a virtual journey to the most stunning? Our first stop is the majestic Victoria Falls, located on the border of Zimbabwe and Zambia. Get ready to witness the awe-inspiring. Next, we'll head over to the awe-inspiring Great Barrier Reef in Australia, where vibrant snorkelers and divers, iconic landmarks like the Eiffel Tower and Notre Dame Cathedral. A stroll along the Seine River.